seni anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni namussuza halden bilmeze kahve yalanı ardarda kaç zemheri kurt uyur kuş uyur zindan uyurdu dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar. Hazretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni, bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza bir kibrit çöpüne varan Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımanı ilk sevmeleri Yitirmiş öpücükleri Bayı yok, apansız inen akşamlardan Bir kade, bir çikara dalıp gidene Seni, anlatabilsem seni Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum. Kapama gözlerini.